Efendim, depremin büyüklüğü yedi virgül altı. Dahası sarsıntının hemen ardından boyu bir metreyi bulan tsunami de oluştu. Yeni yılın ilk gününde büyük bir felaketi önleyen ise şiddetli depremin ve tsunami'nin Japonya'da meydana gelmesi. Bazı evlerde yangın çıkarken bazı binaların yıkıldığı belirtiliyor ancak şu ana kadar can kaybı haberi gelmedi. Yaralananlar oldu. otuz iki bin beş yüz evin elektriklerinin ise kesildiği belirtiliyor.
Deniz kabardı, kıyıya bir metreyi aşan tsunami dalgaları vurdu. Bağıranların, koşanların, olduğu yerde donup kalanların, hatta yere diz çöküp bekleyenlerin büyük korkusu yansıdı kameralara. Savrulan eşyalar, beşik gibi sallanan direklerle yürekler ağza geldi. Japonya, yılın ilk gününde yedi virgül altı büyüklüğündeki depremle sarsıldı. Halktan kıyı bölgelerinden uzaklaşmaları istendi. Japonya'nın Ishikawa eyaleti kıyısında yerel saatle on altı sıfır altıda kayda geçti ilk sarsıntı. Sonraki bir buçuk saat içinde ise beş ila yedi virgül altı büyüklüğünde dokuz deprem meydana geldi. Sarsıntıya marketlerde, mağazalarda yakalanan halk büyük panik yaşadı. Tren istasyonları ve alt geçitlerde kalanlarsa sızan su ve zaman zaman gidip gelen elektrik nedeniyle korkuya kapıldı.
一発目到着中。津波一発目到達中。
Başkent Tokyo ve çevresinde de hissedilen depremlerin ardından kıyı kesimler için tsunami uyarısı yapıldı. Bölgede sahil şeridinin farklı noktalarına üç ila beş metre yüksekliğinde tsunami dalgalarının ulaştığı aktarıldı. Bölgede hasar tespit çalışmaları sürerken halka tahliye çağrılarına uyun açıklaması yapıldı. Kıyı kenti Shika'da bulunan hizmet dışı nükleer güç santralinde anormallik saptanmadığı açıklandı.
能登町松波エリアです。